Herkese merhabalar, ben Levent Toksöz. Bugün Kanji dersimize devam ediyoruz ve 16. Kanji dersindeyiz. Bugün öğreneceğimiz kanjilerle toplam 148. kanjiye ulaşıyoruz. 16. derse karşınızdayım. Bugün 6 yeni kanji öğreneceğiz ve toplamda 148. kanjimize ulaşacağız. Çok güzel bir rakam. Hadi başlayalım. Öncelikle biz daha önce Japonca'da sıfatları görmüştük. İyili sıfatlar ve nağlı sıfatlar vardı. Bugün göreceğimiz kanjiler iyili sıfat olarak kullandığımız kanjiler. Ve bunları aslında 3 büyük gruba bölebiliriz. Öncelikle birincisi kanji artı hiragana i ifadesi. Mesela biz daha önce furui eski, yasui ucuz, takai pahalı gibi kanjiler ve sıfatlar görmüştük. Bakın nasıl? Öncelikle bir kanjinin kökü var ve daha sonra hiragana i sesini ilave ediyoruz. Furui, yasui, takai gibi. İkinci grupta da kanji artı shi ifadesini görüyoruz. Mesela utsukushi güzel demekti. 8. videonun 64. kanjisi. Atarashi yeni. Sabishi yalnız. Bakın bu sefer de kanjiye shi ifadesini ilave ettik. Ve son olarak da bunların dışında kalanlar. Mesela o ki büyük demekti. Bakın ki kısmı hiragana. Ya da chisai küçük demek, sai kısmını hiragana yazıyorduk. İşte bugün göreceğimiz kanjilerde kanji ve i sesiyle karşımıza çıkan kanjiler. Öncelikle 143. kanji nagai, uzun demek. Uzun, şef, yaşça büyük gibi anlamları var. Çince okunuşu cho. Yazılışına baktığımızda 8 hareketle yazıldığını görüyoruz. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5. çizgi uzun, 6, 7, 8. Siz deneyin, 8 hareket. 6, 7 ve 8. Şimdi gelin ifadelere bakalım. Öncelikle nagai uzun demek değil mi? Nagai. Soldaki kanjiyi biz daha önce gördük. 4. videonun 14. kanjisi. Anlamını ya da okunuşunu çıkartabiliyor musunuz? Gakku değil mi? Öğrenim demekti. O zaman bu iki kanji yan yana geldiğinde gakucho oluyor ve gakucho rektör demek. Rektör. Peki şu ifadeye bakalım. İlk kısım cho diye okunuyordu. Yandaki kanji erkek anlamına geliyor. Chonan, chonan. Büyük erkek çocuk demek. Yaşça büyük erkek çocuk, yani birinci erkek çocuk chonan. Arkasından doğan bir erkek çocuk varsa ileride göreceğiz. Jinan ikinci çocuk deniyor. Chonan yaşça büyük çocuk. Şimdi bir fragman dinleteceğim size. Dinlemeye çalışın.
Yazılı olarak çıktığı için burada durduruyorum. Okuyabiliyor muyuz? Sekai, dünya demekti. Sekai'de ichiban nagai shashin. Dünyadaki en uzun fotoğraf. Bakın nagai shashin iyili sıfat olduğu için uzun fotoğraf oldu. Bir sonraki kanji. Mijikai, kısa demek. Çince okunuşu tan. Toplam 12 harekette yapıyoruz. Öncelikle sol taraf 1, 2, 3, 4, 5. harekette bitirdik. Sağ tarafa geçiyoruz. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Siz deneyin lütfen. Toplam 12 hareket. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mijikai. Kısa. Mijikai. Peki gene şu kanjiyi okumaya çalışalım. Çince okunuşu tandı. Unutmayalım. Bakın şu iki kanjiyi daha önce gördük. İkisi yan yana geldiğinde ne anlamı veriyordu hatırlıyor musunuz? Jikan zaman demekti değil mi? O zaman tanjikan dersem ne anlama gelir? Kısa zaman. Kısa zaman. Şimdi bir yine fragmanla devam ediyorum. Dinlemeye çalışın.
あの子の命、もう短いんですのよ。
Biraz zor.
あの子の命、もう短いんですのよ。
Anoko no inochi mo mijikai desu mono. O çocuğun hayatı artık kısa. Bakın mijikai. Devam ediyorum. Bir sonraki kanjimiz hikui, düşük, kısa, alçak anlamına gelen bir sıfat. Çince okunuşu tei. Hemen yazımına bakalım. 7 hareket. 1, 2, sol tarafa bitirdim. 3, 4, 5, 6 ve düz bir çizgiyle 7'yi bitiriyorum. Sonuna i sesini tabii ki hiragana olarak ilave etmem lazım yazarken. Hikui, düşük, kısa, alçak anlamında. Burada T10 diye bir ifade vermek istedim. 10 kısmı sıcaklık demek ama bu kanjiyi henüz görmedik, ileride göreceğiz. Onun için bilerek hiragana olarak veriyorum. T10 tabii ki düşük sıcaklık anlamında T10. TK, teikashimasu. Bakın K kısmı daha önce gördüğümüz bir kanji shita anlamında, alt anlamında. Yani düşük ve alt ifadesi yan yana gelmiş. TK düşüş, alçalma demek. Teikashimas'la kullanılıyor fiil hali. Alçalmak, teikashimasu. Mesela fiyatların düşmesi gibi.
Saitei, saitei en az, limit olarak en az, en aşağı. Mesela en az 5 saat çalışırım derken saitei, saiteigen diye bir ifade var. En az limit anlamında o da. Saiteigen. Şimdi bir dinleme yapalım. Saitei ifadesini dinlemeye çalışın. Cümlenin anlamını çıkarmamız önemli değil. Sadece öğrendiğimiz kanjiyi yakalamanız benim için yeterli. Saitei.
最低でも10年は食らうよ。
Bir daha.
最低でも10年は食らうよ。
Saitei demo junen wa kurayo. En az 10 yıl yersin. Buradaki tabii ki 10 yıl yemek hapis anlamında. Saitei demo junen wa kurayo. Devam ediyorum. Bir sonraki kanjimiz kurai, karanlık demek. Bakın yine iyili bir sıfat. Kura kısmı Japonca okunuşunun kökü. Kura, i kısmını hiragana ilave ediyorum. Kurai. Çince okunuşuysa an. Bu kanji karanlık anlamında. Yazımına baktığımızda 13 hareketle görüyoruz. Öncelikle sol tarafta 1, 2, 3 ve 4. harekette gün, güneş anlamına gelen bir kanji değil mi? Bunu tamamlamış olduk. Sağa geçiyoruz. 5, yukarıdan aşağı 6, 7, 8, 9 ve aşağıda tekrar gün, güneş anlamına gelen kanjiyi tekrar çizeceğiz. 10, 11, 12, 13 ile bitiriyoruz. Deneyin. 13 hareket. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Tabii ki sonuna ilk sesini ilave edeceğiz. Kurai. Karanlık demek. Şimdi birkaç ifade bakalım. Mesela an shitsu. Shitsu oda demek. İleride göreceğimiz bir kanji olduğu için şimdilik hiragana olarak veriyorum. An shitsu olduğunda tabii ki karanlık oda anlamına gelir. Mesela fotoğraf çektikten sonra tab ettiğimiz karanlık oda gibi. An shitsu. Ya da ansatsu. Satsu'yu ileride göreceğiz. Koroshimasu yani öldürmek fiilinin Çince okunuşu satsu. O zaman düşünün. Karanlık ve öldürmek yan yana geldiğinde sizce hangi anlamda bir kelime oluşturuyor? Ansatsu. Eğer bunu tahmin ediyorsanız bir alkış benden çünkü biraz zor. Suikast demek. Suikast. Ansatsu. Bir dinleme yapıyoruz. Kurai ifadesine yoğunlaşalım.
口ばっかり。毎日暗い顔して。
Guchi bakari, mainichi kurai kao shite. Hep şikayet. Her gün kasvetli surat takınıp dedim. Bakın kurai karanlık ama kurai kao karanlık yüz yani kasvetli yüz, kasvetli surat. Kurai kao shite kasvetli surat takınıp.
Bir sonraki kanji, 147. kanjimiz oi, çok demek. Bakın iki tane hiragana o yazıyoruz ve i kısmı i'li sıfat haline getiriyor. Oi, çok demek. Çince okunuşu ta. Yazılımı basit. 6 hareketle yazıyoruz. 1, 2, 3. Aynısından bir daha. 4, 5, 6. Siz deneyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve i sesini tabii ki ilave edeceğiz. Oy, çok. Gelin birkaç ifade bakalım. Tası. Su kısmını henüz görmedik. Bu kanjilerde göreceğiz. Kazu. Çince okunuşu su, sayı demek. Tası, çok sayıda. Peki bunu okuyabiliyor musunuz? Sol taraf tabii ki ta diye okunacak. Cepte. Sağ taraftaki kanjiyi hatırlayan var mı aranızda? Ne anlama geliyordu? Daha doğrusu okunuşu nasıldı? Fun, bun, vakarimas diye okuyorduk değil mi? Tabun, tabun sanırım, sanırsam anlamında. Şimdi tabun ifadesini yoğunlaşalım, duymaya çalışalım.
多分何かのサインだと思う。
Bir kez daha gelsin.
多分何かのサインだと思う。
Tabun nani ka no sign da to omou. Tabun nani ka no sign da to omou. Bir şeyin işareti olsa gerek. Buradaki tabun gerek olsa gerek şeklini çevirdim ama isterseniz sanırsam bir şeyin işaretidir diye düşünüyorum da diyebilirsiniz. Tabun nani ka no sign da to omou. Ve bugünün son kanjisi 148. kanji. Sukunai, sukoshi, az, biraz, küçük anlamında. Çince okunuşu sho. Yazımı basit bir kanji. 4 hareket. 1, 2, 3 ve 4'te bitiriyoruz. Bakın sukunai derken sukuna kısmı işte kanji ile i kısmını hiragana olarak ilave edeceksiniz. Eğer sukoshi biraz anlamında sukoshi ifadesini kullanıyorsanız suko kısmı kanjinin kendisi olacak. Shi kısmını hiragana ilave edeceğiz. Sukunai, sukoshi, az biraz küçük anlamında. Birkaç ifade görelim mi? Shonen. Bakın sağdaki nen yıl demekti. Shonen küçük yıl, az yıl. Shonen aslında çocuk demek ama ergenlik öncesi çocuk. Çünkü Kodomo da çocuk demekti. Shonen dediğimde biraz daha yaşça büyük ama hala 18'den aşağı. Shonen. Shonen manga vardır ya da shonen animeler vardır değil mi?
Tasho. Bakın az önceki ta ifadesini hatırlıyor musunuz? Çok demekti. Şimdi onun tam zıt anlamlısı sho ile yan yana geldi. Tasho. Ne demek olabilir tasho? Az ve çok yan yana geliyorsa tabii ki az çok demek tasho, az çok. Mesela o konuyu az çok bilirim. Tasho wakaru. Bakın tasho az çok anlamında Türkçe çevirebiliriz. Şimdi bir fragman dinleyeceğiz. Bakalım yakalayabiliyor muyuz?
もう少しだけ明るい感じの音になりますか？
Mo sukoshi dedi değil mi? Sukoshi birazdı. Bir daha dinleyelim.
もう少しだけ明るい感じの音になりますか？
Mo sukoshi dake akarui kanji no oto ni naremasu ka? Bizim için önemli olan kısım mo sukoshi. Biraz daha neşeli bir ses olabilir mi dedi. Mo sukoshi. Bakın yazımına sukoshi derken suko kısmı kanji ile shi kısmı hiragana. Değil mi? Mo sukoshi.
あなたに残された時間は少ない。
Bir kez daha.
あなたに残された時間は少ない。
Anata ni nokosareta jikan wa sukunai. Bakın bu sefer sukunai diye geldi. Anata ni nokosareta jikan wa sukunai. Kalan zamanın az. Bakın sukunai derken suku kısmı kanji ile nai kısmını hiragana ile yazıyoruz. Sukunai. Böylece bugünün kanjilerinin sonuna geldik. Ama gelin daha önce öğrendiğimiz bazı kanjilerin Çince okunuşlarını ilave edelim. Hatırlarsanız arkamızda bıraktığımız bazı kanjilerin Çince okunuşlarını soruya bırakmıştık. Şimdi böyle yavaş yavaş onları toparlıyoruz. Gitgide azaldı tabii ki bunların sayısı ama gelin birlikte bakalım. Daha önce biz Atarashi'yi görmüştük. 8. videonun 67. kanjisi. Çince okunuşu Shin. Furui eski demekti. Çince okunuşu Ko. Yasui ucuz demekti. Çince okunuşu An ve Takai pahalı demekti. Çince okunuşu Ko. Bunların hepsi de zaten sıfat değil mi? Şimdi birkaç ifade görelim. Öncelikle Atarashi'ye yoğunlaşıyoruz. Çince okunuşu Shin'di. Sağdaki kanjiyi az önce çıkmıştı. Şinnen yeni yıl. Bakın nen yıl demekti. Şinnen yeni yıl. Peki şimdi okuyabiliyor musunuz? Shin diye başlayacak. Peki onun yanındaki kanji hangisiydi? Nasıl okuyorduk? Anlamı neydi? 5. videonun 30. kanjisi. Biraz düşünün.
Shinsha, yeni araba. Şimdi aşağı geçiyorum. Furui eski. Ko, Çince okunuşu. Chuko, chuko kullanılmış ikinci el demek. O zaman az önceki buradaki bakın şa arabayı buraya ilave edersem chukosha. Bakın o da ikinci el araba, kullanılmış araba anlamını katar o zaman. Chukosha. Bir aşağı indim. Yasui ucuzdu. Çince okunuşu andı. Anshin rahatlama demek. Shin henüz vermeyeceğim. İleride vereceğim bunun kanjisini ama kokoro yani kalp ifadesinin Çince okunuşu shin. Anshin, anshin, shimas rahatlamak. Yani huzursuzluk hissettiğiniz bir şeyden kurtuluyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Anshin shimas. Benzer şekilde anzen, zen ileride vereceğim bunun kanjisini. Güvenlik demek. Mesela anzen dai ichi diye ifadeleri çok görürsünüz. Genellikle helmet kafasına takılan helmetlerden yani işçilerin kasklarında böyle yazar. Anzen dai ichi. Birinci olarak güvenlik yazar. Yani güvenlik önde gelir yazar. Anzen. Nal sıfat olarak da biz bunu kullanabiliyoruz. Anzenna basho. Güvenli yer. Anzenna. Son olarak da buradaki takai Çince okunuşu koydu. Okuyabiliyor musunuz da burada ne yazıyor? Sağ taraftaki kanji okul anlamını veriyordu. Çıkartabilecek misiniz? Koko. Lise demek. Koko. Hadi gelin bugün neler yaptık bir toparlayalım. 16. konuda iyili sıfat olarak gördüğümüz kanjiler vardı. Nagai uzun demekti. Çince okunuşu cho. Chonan yaşça büyük çocuk demekti. Gakucho rektör. Mijikai kısa demekti. Çince okunuşu tan. Tanjikan kısa zaman. Hikui kısa alçak anlamındaydı. Çince okunuşu tei. Devam ediyorum. Kurai karanlık demekti. Çince okunuşu an. Neler vardı? Anshitsu karanlık oda. Ansatsu suikast. Oi çok, bolca anlamındaydı. Çince okunuşu ta. Tabun sanırsam. Tasho az çok demekti. İşte bir sonraki kanji 148 tasho derken buradaki sho kısmı sukunai, sukoshi biraz anlamındaydı. Shonen ergenliğe yakın çocuk anlamındaydı. Bugün 148. kanjiye ulaştık 16. dersle. Son olarak bitirirken sizden şu alıştırma yapmanızı istiyorum. Bu 4 cümleyi okumaya çalışın. Mavi olanlar bugün işlediğimiz kanjiler. Diğerlerini ise aslında biz daha önce işlemiştik. Bakın sizin için yazıyorum. Mesela isterseniz gelin birinci cümleyi ben yapayım. Diğerlerini siz düşünün. Bir de şöyle yazıyor.
Yasumi no hi ga sukunai. Yasumi no hi ga sukunai. Tatil günleri az. Biz burada bunu anlıyoruz. 2'de, 3'te ve 4'te neler söylendiğini çıkarmaya çalışın. Eğer bu kanjileri hatırlayamıyorsanız ilgili videoya dönebilirsiniz kanjilerin anlamlarını görmek için. Peki, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.